Bismillahirrahmanirrahim. Secde ederken alnın kapalı olması, takke ile, sarıkla veya kadınlarda başörtüsüyle alnın kapalı olması namaza mani midir? Kıymetli kardeşlerim, bilindiği üzere secde namazın farzlarından bir farzdır ve secdede asıl olarak farz olan nokta ise alındır. O nedenle alnın yere değmediği bir durumda secde yapılmamış demektir ki bu şekilde bir kılınan namaz geçersiz olacak. O nedenle namazlarda illa alnımızın yere teması şarttır. Peki secde ederken alnın yere temas etmesi gerekliliğinde illa da çıplak bir şekilde mi alnın yere temas etmesi gerekir? Yoksa takke, sarık veya kadınlar başörtü taktıkları zaman da bir kapalı, yani bir bez üzerinden secde edecek olursak sorun var mıdır? Kıymetli kardeşlerim, bakınız buradaki asıl kural şudur. Bir kişi alnına denk gelen şu noktaları yerin sertliğini hissedecek şekilde yere gidiyor, secdeye kapanıyorsa burada secde yerine getirilmiştir. Önemli olan alnın çıplak olması değildir. Alnı takke ile veya sarık ile veya efendim sarın hani uzatılan o kısmı ile veya bir elbise kumaşı ile veya bir başörtüsü ile alın kapalı da olsa eğer yerin sertliği hissediliyorsa burada secde yapılmış demektir. Dikkat ediniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadis-i şeriflerde Peygamberimiz secdeye gittiği zaman da sarığının kevrine, işte o sarılan halkasına, yani şu bölümüne, bunun üzerine secde ettiğine dair rivayetler var. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kılarken kendi üzerinde olan elbisenin bir kısmı üzerine secde ettiğine dair rivayetler var. Burada demek ki önemli olan bizatihi çıplak bir şekilde alnın yere temas etmesi değil. Önemli olan alnın yerin sertliğini hissetmesidir. Bakın bu konunun sağlamasını şöyle de yapabilirsiniz. Hocam secde ediyoruz. Biz yere mi secde ediyoruz? Hayır. Seccadeye secde ediyoruz. Halıya secde ediyoruz. Demek ki halı ki sonuçta benim alnımın toprağa temasına engel olan bir şey. Ha o malzeme yerde olsun, ha o malzeme benim alnımda olsun. Önemli olan alnıma denk gelen bu noktaların, yani şu mıntıkanın yere kapaklanması ve yerin sertliğini hissetmesidir. Bu şekilde olacak olursa secde geçerlidir. Hatta bakın bu konuyla alakalı şu ikazı da yapayım. Bazı sarıklar olur. Mesela şimdi bizim sarıklarımızda söz konusu olmuyor. Neden? Çünkü alınlarımız direkt yere temas ediyor. Ama öyle bir sarık sardığını düşünün ki adam alnını kapatmış. Alnını. Yani şurayı tamamen kapattı. Yani şöyle hatta tasvirleyeyim size. Şöyle olduğunu düşünelim. Bu şekilde bir kimse alnını kapatacak olursa, secdeye gitse ve alnına denk gelen o yer tamamen yerin sertliğini hissedecek olursa secde tamamdır. Ama bazen kavuklar olur. Hani Osmanlı sarıklarını düşünün. Adam secdeye gitse O sarığın o kevri yere geliyor ama benim şu alnım havada kalıyor. O zaman secde olmaz. Neden? Sen yere secde etmedin ki. Bu alın yere değmedi. Bilakis başının üzerindeki o kalınlık yere değdi. Halbuki alın veya alının üzerinde ne varsa o yere değmeli ve yerin sertliğini hissetmelidir. Toparlayacak olursak alnın üzerinde takkenin olması, başörtüsünün olması veya sarığın buraya sarılı olması yerin sertliğini hissettiğimiz durumda secde açısından bir engel teşkil etmeyecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.